Been found by D'Ambrosio. Early crossing Icardi!
Galatasaray'da öncelik Icardi'nin bonservisini almak. Ancak sarı kırmızılı takım her ihtimale karşı alternatifleri de değerlendiriyor. Videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Kariyerinde Sampdoria, Inter ve Paris Saint-Germain gibi takımlarda forma giyen, İtalya Serie A'da iki kez gol kralı olmayı başaran ve kiralık olarak geldiği Galatasaray'da gol ve asistleriyle taraftarın sevgilisi haline gelen Mauro Icardi, ligde oynanan derbi maçlarının hepsinde gol atmayı başardı.
Bucata per Perisic, dentro a cercare Icardi, Icardi!
Icardi'nin bonservisini almak isteyen Galatasaray, Paris Saint-Germain'le görüşmelere başladı. Icardi'nin bonservisinin alınması biraz da Paris Saint-Germain'in transfer politikasına bağlı. Paris Saint-Germain'in Arjantinli yıldızı Lionel Messi, Icardi'nin takımda olmasını istemiyor. Hatta Arjantin'in Dünya Kupası kadrosunda Icardi'nin olmamasının nedeni de buydu. Lionel Messi, Suudi Arabistan'ın El Hilal takımıyla transfer görüşmesi yapıyor. Messi'nin olası Arap Yarımadası transferinde Paris Saint-Germain Icardi'yi Galatasaray'a satmayabilir. Diğer yandan Icardi'nin Galatasaray'da gösterdiği etkili performans İtalya'nın dev kulüpleri Juventus ve Milan'ın da radarına girmiş durumda.
Profeta allarga per Icardi che carica il destro e gol, e gol!
Bu ihtimalleri göz önünde bulunduran Galatasaray alternatiflerini hazır tutuyor. Böyle bir durumda Galatasaray Inter'in Belçikalı yıldızı Romelu Lukaku'yu kadrosuna katmayı planlıyor.
And now Moses. And Lukaku!
bin dokuz yüz doksan üç doğumlu Belçikalı milli yıldız Romelu Lukaku kiralık olarak Inter forması giyiyor. Belçika'nın Anderlecht kulübünde yıldızı parladıktan sonra Premier Lig'de Chelsea'ye transfer olan futbolcu kiralık olarak Everton'da forma giydikten sonra Chelsea'den Everton'a otuz beş nokta otuz altı milyon euroya transfer oldu. Burada gösterdiği performansla iki bin on yedi yılında seksen dört nokta yetmiş milyon euro karşılığında Manchester United'a transfer oldu. Bir süre Manchester United forması giydikten sonra İtalyan devi Inter'e yetmiş dört milyon euro bonservis bedeliyle transfer oldu.
But this is Lautaro Martinez and a chance for Lukaku!
Inter'de gösterdiği muhteşem performansın ardından iki bin yirmi bir yılında yüz on üç milyon euro bonservis bedeli karşılığında tekrar Chelsea formasını giydi. iki bin yirmi iki yılında Chelsea'den Inter'e kiralık olarak gönderilen golcü futbolcu Inter'de son dönemlerde forma şansı bulamıyor.